Gain access to new missions.
Evet sevgili YouTube, bugün sizlere ilk D M Z Ashika Island'la karşınızdayım.
Enemy threat is high, so expect contact.
Macera başlıyor. İlk map, ilk D M Z oyunum. Bakalım neler bizi bekliyor arkadaşlar. Hadi bakalım. Yeni map nasıl olmuş ona bakalım. iki yüz elli bir level. Level'larımız üst üste artıyor gördüğünüz gibi. Ee, demek ki beş yüz level'a mı kasacağız bu sezon? Göreceğiz. Çatışma başladı direkt. Ada bayağı küçük bir yere benziyor. Heyecan dorukta, şöyle biraz sesleri açalım. Tek başımayım. Yarın güzel bir yayın yaparız inşallah. Güzele benziyor oyun şu anlık. Umarım kaydı sıkıntısız bir şekilde atarız. Ee, oyun bayağı bir değişmiş arkadaşlar. Movement'tan tutun fiziği, görüntü kalitesi çok garip garip şeyler. Mesela bakın ifak mifak, bunlar normalde heal itemları falan fişman. Bayağı garip garip şeyler getirmişler. Yeni itemler gelmeye başlamış oyuna. Bunlar botlar olmalı. Botlara sıkmayacağım şimdilik. Çantamızı bir şeyler alıp evet görevi yapalım bakalım. İlk görevim. Hadi bakalım.
Ultra One, Intel's tracking the position of a high-priority target. You have execute authority.
Buranın bossları oluyor. Bakalım.
Ultra One, actual. Target was engaged by an enemy team. We need positive I D on the body to confirm the kill.
üç tane oyuncu vurduk. Dikkat etmemiz lazım. Birisi mor armordu. Böyle hemen bölgenin kontrolünü alalım böyle. Bunlar acaba bu H V T'ye mi düştü acaba? Arka odamda bu arada duyuyorum botu.
Şimdilik bunlara ihtiyacımız yok. Burası Stronghold. Buraya nasıl girebiliriz? Şurada bir anahtar var ama. Hotel Fridge Key. Acaba bot Stronghold'un içinde mi acaba? Bu da önemli bir soru. Eğer buradaysa nasıl gireceğiz buraya? Stronghold anahtar lazım bize bir şekilde. Şu an bin dört yüz paramız var. Acaba bulup alabilir miyim ki diye düşünüyorum ama bir tık sıkıntılı bir süreç şu an. Para, para da bakıyorum bir yandan ama video kaset. Para edebilecek de bir şey yok anasını satayım ki. Botların umutları çok güzel duruyor lan bu arada. Oğlum silah recoil'leri çok tatlı olmuş, inanılmaz. Çok hoşuma gitti oyun şu an var ya. Etraf temiz şu anlık ama Stronghold Key'ine ihtiyacımız var arkadaşlar. Nereden bulacağız bunu? Güzel sorulardan biri. Bu Link yirmi bir Access Card buralarda satılmaya başlanmış. Şu an. Hmm. Burada bir yerde bir ses aldım ama garipten sesler mi duyuyorum bilmiyorum. Galiba garipten duyuyoruz. Botlar nereden geldi lan böyle? Acaba kaç Acaba kaç oyuncu var daha etrafta onu da bilmiyoruz. Bunlardan bir Stronghold Key Card düşse var ya ne kadar mutlu olacağım ya.
Burayı bır- düşmüyor hiçbir şekilde ya. Anahtarlar başlangıçta işimize yarayabilir bu arada. Bu görevi iptal edebiliriz ya. Bunu yapamayacağız yüksek ihtimal.
Active contract canceled. No payment was authorized.
Yapacak bir şey yok. Şimdi
U A V tower here.
U A V Tower'ı açıp oyuncu bakıp ondan sonra fight atabiliriz. Tek başımıza zor olacak ama bakalım.
Ultra One, the enemy attack helo is moving in your direction.
Daha on iki dakikamız var.
Actual to Ultra One, U A V is in orbit over your location.
Bir self revive kitimiz olsaydı iyiydi. Bu civarlarda bir şey yok. Tsuki Kalesi'ne gidebiliriz. Şunu almaya gidelim en iyisi. Başka oyuncu...
Ultra One, activity is increasing near your location. Stay alert. Ultra One, actual. U A V is returning to base.
O başka biri mi var la?
Sniper mı tuttu o bize? Ben onu anlamadım. Sniper'mış. Bir takım daha var. Bunlarla bir şekil bir akıl oyunları yapmamız lazım. Loadout benim için çok önemli değil aslında şu anda da. Bir çanta bulsak iki level. Map'ten çıkmaya çalışabiliriz bir de. Bunlar ne mesela?
All Ultra, we're tracking a heavily armored target with a weapons case. Marking their location on your T A C map now. Advise you intercept, but it's your call.
Weapon case almaya çalışsam mı acaba tek başıma? Çok korkutucu geliyor ama. Bunlar çok güçlü bu arada. Zor ölüyorlar ha.
Ultra One, we're seeing increased activity in the area. Stay sharp.
Denedik mi be? Chat. Sevgili YouTube. Bizden psikopatı yok lan bu oyunda. Hadi bakayım. D M Z'nin ilk kutusunu alan adam olabilir miyiz peki? Hadi bakayım. Buraya Buraya anahtarla giriliyor bu arada ha. Oy mekanlara bak oğlum, çıldırırsın. Buralar ne böyle? Alo. Selamünaleyküm. Umarım ne yaptığımı biliyorumdur. Hmm. Sanırım buraya sadece kartla giriliyor chat. Aklım çıktı, yemin ediyorum size bak. Sıfır şaka, yemin ediyorum aklım çıktı. Böyle kalp krizi geçirdim anlık. İki Castle anahtarı lazım. Buranın acaba lazım mı? Castle nasıl bir anahtar ki? Sağ üstte var sembolü. Yedi buçuk dakika var çıkışımıza.
Medium back. Biz buradan en iyisi çıkalım. Burada bir iş yok. Kalesine girebileceğimiz bir yer.
Enemy U A V overhead.
Enemy U A V mi? Armor basış tarzı çok iyi olmuş ya. Kafayı yiyorum. Oyun o kadar hızlı ki. Uçuyorum gibi hissediyorum kendim var ya, aşırı iyi. Biz bence şımarmayalım. Kaçışa gidelim. Botlar çoğalmaya başladı buralarda. Kaçış helikopterini de bekleyebiliriz aslında diğerlerine. Ha. Bu bizim parayla para olan yer burası. Burada adamlar bekliyor olabilir hala bu arada. Biz en iyisi buradan kaçalım.
Ultra One, Dino four is inbound for extraction. We're two clicks out.
Oğlum çok iyi paramız var lan aslında.
Ultra One, we have visual on the L Z. Keep it clear. Ultra One, Dino four, we're standing by. Get to the extraction point now. All Ultras Oscar, Dino four is R T B.
İlk raidimiz böyle bitsin. Map'e size şöyle bir third person bakışı atalım. Bayağı iyi ya. Bayağı iyi arkadaşlar. Macera başlar.
High winds are increasing in the A O. Move to an extract point before radiation spreads.
Bayağı iyi ya. Yani size şöyle genel detaylardan bahsedelim. Fark etmeden görev bitirdik bir tane. beş bin X P. Bir tane oyuncu öldürmüşüz. Diğer otuz beş yapay zeka on bir bin X P. Şimdi gerçi arkadaşım olmadığı için şu an şey yaptı. Şimdi Battle Pass'e de bakalım. Sizle bakalım demiştim. Hem şey e, yarın yayında zaten tekrar ekstra gösteririm ama şöyle sizle birlikte bakalım. Şimdi arkadaşlar D M Z'ye yeni bir kategori geldi. Görev kategorisi Crown sektörü geldi. E, bura oyunu satın alan arkadaşlar özel e, para veriyor. Ekstra stash e, veriyor. E, silahlarınızı daha fazla biriktirebiliyorsunuz. Zaten bunu biliyorduk. E, yirmi tane silah biriktirebiliyorlardı. Artık e, key'leri daha fazla biriktirebiliyorsunuz. E, şu an normal oyuna bakınca bizim key stash'imiz yine e, silah stash'imiz on. E, ben kendi ana silahımla girdim. Gördüğünüz gibi çıktım. Artı bir tane daha silah save'ledim. Yine silah save'lemesi basit, güzel. E, Mission items. Ha, bakın buraya garip bir sistem getirmişler. Mission itemları da e, save'leyip ondan sonra yanımıza alıp sanırım görevde yapabiliriz. Hani biliyorsunuz bu garip garip görev itemleri vardı. Onları e, toplayamıyorduk. Sanırım bunları toplayabilmek için böyle bir sistem getirmişler. Bu bence gayet güzel. Şöyle bir avantajı da olabilir. Keşke kuru kafayı alsaymıştık yanıma. Bak mesela onu almamak büyük bir hata. Paraya çevirmeyip o görev item olduğu için acaba belki onu görev item'ı sayıyorsa bir dahaki oyunlarda gidip e, lootunuz olmadığı zamanda da onları paraya da çevirebilirsiniz gibi geliyor mantıken bana. Acaba yapılıyor mu öyle bir şeyler? Onları bir test ederiz. Bakarız onlara e, detaylı yayında. üç tane anahtarımız oldu. Icarus silahımız var. Bir tane Vel kırk altı çıkarttık. Sadece ben bu silahla girdim. Aynen ellerim çıplaktı. Gördüğünüz gibi stash'im neredeyse full'e yanaştık. Ee, bunların birisinde bir bug var. Bilmiyorum hangisinden kaynaklı arkadaşlar. Ee, bir garip bir bug var. Tam çözemedim onu. Ee, şey yaptırmadı bana. Ee, ne denir onun adına? Böyle e, kendi silahlarımı ve bıçak ve smoke'larımı alamadım gibi oldu ama sonradan düzeldi sanırım. Şöyle silahlara bakalım. Event mantığı getirmişler arkadaşlar. Burada e, Resurgence, yani küçük map'in Warzone halini oynadığınızda burada birkaç şeyler yapmanızı istiyor. E, bu challenge'ları bitirdikten sonra size burada garip garip skinler verecek yüksek ihtimal. Burada da mesela gördüğünüz gibi Submachine Gun'a skin veriyor. E, bunlar altla üstlü katlanıp bir şeyler yapılıyor. Galiba e, ister orada ister burada mı yapabiliyoruz? Herhalde öyle. İster Warzone'da kasabiliyorsunuz, ister Modern Warfare'de oynayarak mı kasıyorsunuz bilmiyorum. Garip bir sistemleri var. Bunları da keşfederiz. Battle Pass'ine hiç bakmadım. Sizle birlikte bakalım diye. Şöyle ee, neler varmış. Oy. Skinler güzel duruyor. Ki şu an her şey low'un low'un da. Bunlar bayağı iyi duruyor. Battle Pass Boost. Garip. Öyle bir seçenek gelmiş. İkinci sekmemizde yeni silah karşılıyor bizi. K V Broadside. Bu pompalı bir silah arkadaşlar. Ee, pompalı ve alttan doldurmalı bir pompalı. Bu Brest'in yerine mesela bu pompalı meta'ya girebilir. Özellikle de ellilik şarjörü varsa ya da yirmilik tambur takılıyor böyle yuvarlak. Eğer bu tamburlu bir şarjörlü pompalılardansa bayağı bir can yakar gibi geliyor. Buna bir bakarız detaylı. Ee, tanka böyle bir skin gelmiş. Oy, bu iyiymiş bu arada harbi. Skinler genel olarak güzel. Bu da güzel. Zaten ben seviyorum biliyorsunuz. Yani bunlar recoil sekmelerini etkiliyordur illaki. Onlara bakmak lazım. Japon teması. Japon temasını sevenler vardır illaki aramızda. Bence gayet de güzeller bu arada. Oy, Nok gibi. Bu neymiş lan böyle? Nok, Nok'a benziyor Rainbow'daki. Bu da Danimarkalıymış zaten. Güzelmiş bu arada. Bu skinle falan bu silahlar harbi güzel olur. Battle Pass'i yine geri iade ediyor sanırım. Gözüken şu anlık. Arabalara da güzel değişik skinler gelmiş. Yine bir pompalıya bir skin. Artı ve modlama. Ral M G. Bu, bu da güzele benziyor. Skin'i. Şu mesela bu ikon güzelmiş. Bu ne? Ranking Officer. Bunlar ne işe yarıyor bilmiyorum artık. Silahın üstüne mi takıyoruz bunları? Bunlara bakarız detaylı. Oy, bu karakter güzel duruyordu bu arada. Bunu şeyde görmüştüm videoda. Yani videoda daha güzel duruyordu ama burada fena değil bence. Videoda daha bayağı tatlı duruyordu. <laughs> Bizim deli. Bu da fena değil. Güzel. Bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika, bir dakika. Ne? <laughs> Ne bak, profesörüyle birlikte kafayı yersin. Bu ne oğlum?
Abi. Yapmışlar bu arada. Bu, bu bot da bir garip ha. Beyaz lan bu bot. Bu nasıl bir şeymiş la böyle? Bu da garipmiş ha. Bak altı böyle şeyli gibi ha. Garipmiş bu da. Bu da güzel. Rose ablam. Bu da fena değil. Güzel. Şu katana nasıl bir şey acaba? Onu da merak ediyorum. Bunu. Çift bıçak katana gibi bir şey geldi böyle. Neyse bu. Oy, bu da iyiymiş ha. Skinler genel güzel duruyor arkadaşlar. Skinler bayağı tatlı duruyor. Şu charm da güzelmiş. Bunun şu süpresör detayı güzelmiş bayağı. Kırmızı da. Bu nasıl bir silahla böyle? <laughs> Bu bir garip. Hadi canım. Bu yeni silah mı bu? Aynen. Bu ne oğlum? Yalnız Low'da böyle duruyorsa ben bunu Very High'da, Ultra'da falan düşünemiyorum. Bu nasıl bir görüntü oğlum? Bu da mı çamur? Charm? Harbi charm ha bu da. Bunu nasıl satayım? Bu nasıl bir şey? Waiting. Bayağı güzel şeyler var bu arada ya. Bence bayağı bayağı iyi olmuş. B on bir bu da Hemlock'tu sanırım. Bu Assault Rifle'dı. Bunu da dışında görmüştüm videosunda. Acaba nasıl bir recoil var? Nasıl bir damage'i var? Merak ediyorum şu an bunlara. Hızlı bir şekilde kasıp bakarız. Bu karakter acaba yeni mi geliyor yoksa bir şeyin üstüne mi giyiliyor bu? Connor. Bu da bir garipmiş ha. Bu da fena değilmiş tipi. Bu da hoş geldi gözüme. Bir de elli beş günü düşmüş. Ee, yani yüksek ihtimal iki sezon, yani sezonları e, iki ay olacak. Ee, e, Call of Duty'nin yüksek ihtimal. Bu güzel bence. Eskiden zaten iki ayda bir geliyordu. yirmi gigabayt geldi. Yani update çok büyük geldi ama gerçekten bayağı farklılaşmış. Oyunun movement'larından tutun. Ee, böyle görüntü kalitesi falan bayağı bir garipleşmiş gibi geldi bana. Nasıl öyle olduğuna dair de hiçbir fikrim yok. Hani oyun yeni baştan yüklenmiş gibi zaten. yirmi gigabayt zaten oyun o civarlarda bir şeydi. otuz yirmi arasıydı. Şimdi yirmi gigabayt yükleyince yine değişiklikler olmuştur illa ki. Bayağı bir çimlerde ve bu yeni gelen map'te bunlar bayağı bir cover alır bence bu skinlerin birkaçı. Bayağı güzeller bu arada ya. Skinler çok hoşuma gitti. Bu da bayağı iyiymiş bu arada. Bu, bu da bayağı tatlı bu arada. Özellikle de şu attachment skiniyle birlikte bayağı O P duruyor bu arada. Bu Hemlock ama acaba bu? Aynen Hemlock. Bu Hemlock acaba Burst mü? Hani şeyde de Hemlock sanırım. Ee, Apex'teki. Acaba Burst mü sıkıyor? Yani üç üç mü sıkıyor yoksa gerçekten tek tek mi sıkıyor? Bunu da şeyde görmüştüm trailer'da. Bu bayağı iyi duruyordu. Acaba bu silah ne diye merak etmiştim. Sesi ve şeyi çok güzel duruyordu. Böyle yine çok güzel duruyordu silahta. Şu özellikle de şu ön gri parlama detayı çok iyi duruyor. Acaba oyunda nasıl duruyor merak ettim bu arada. Bu Battle Pass'i alırız zaten. Birlikte bir hepsine bakarız. Onun dışında burada bir tane daha dayı veriyor bize. Hmm, Fender. Bunlar acaba yeni karakter mi açıyor yoksa var olan karakterlerin üstüne mi giyiliyor? Onu merak ettim. Nullify Chimera'nın üstüne oluyormuş. Bunun da detayları bence güzel. Daha low olmasına rağmen.
Bayağı garip. Onun dışında son seviye, hadi canım. Hadi canım. Hem Hemlock'a gelmiş en son silah. Yani eğer Hemlock gerçekten güçlüyse bu bayağı iyi duruyor bu arada. Bu ne oğlum böyle? Karakter de bence bayağı bir epikti bu arada. Aynen. Karakter de bayağı güzel. Ee, bayağı iyi. Bayağı hoş yapmışlar arkadaşlar. Benim bayağı benden geçti. Yine bu sezonda kalbimizi çaldın be. Ee, sadece Battle Pass istiyoruz. Acaba oyunu da alsam mı diye soru işaretleri var kafamda arkadaşlar. Bakalım. Battle Pass'imizi de alalım. Operasyona başlayalım bakalım. Bayağı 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 güzel ama arkadaşlar. Yeni sezonu da hayırlı uğurlu olsun bakalım. Yarın inşallah bu videoyu izlediğinizden sonrasında yarın e, sabahtan veya öğleden e, yayınına başlarız diye umut ediyorum. En kötü öğleden başlarız gibi geliyor. Bakalım D M Z özellikle bayağı manyak olacak gibi geldi bana şu anlık. E, bu paketleri merak ediyordum. Bayağı çılgın paketler gelmiş gibi gözüküyordu. Yüksek ihtimal gelmiş. Bunun mermileri mavi falan gidiyor bu skinlerin. Bayağı iyi duruyor oyun ya. Yani yeni gelen paketlerle falan oyunu daha düşünemiyorum neler neler geldiğini. Bunlar bizim olan bu Scavenger yeni gelmiş yüksek ihtimal. O ne oğlum? Bu ne oğlum böyle? Bu nasıl bir tip? Oha silaha bak. Hadi canım ya. Bu silahlar niye aynı gibi? Ha. Mini bak ha. The Gnaw. Bayağı iyi ya bu arada. Kostüm çok iyiymiş. Başka Afterburner. Bu var mıydı? Bu vardı. Bir tık daha görüntü kalitesi değişmiş gibi geldi oyun ama çözemedim. Onu bir kurcalarız tekrar. Yarın bakarız ona detaylarıyla. Hem dinleneyim. Yarın inşallah bomba gibi, siz bu videoyu izledikten sonra yarın bomba gibi başlarız. Va illa ki yeni skinler de gelmiştir diye tahmin ediyorum. Şunu görmemiştim mesela, bu Carnival'ı. Oy, şu sniper bayağı tatlıymış bu arada. Bir de bakabilseydik iyiydi. Veya bayağı iyi duruyor o da.
Sanırım bunu görmemiştim. Buna benzer bir tane gelmiş, gelmişti görmüştüm ama bu değil bu arada bu. Benim gördüğüm sanki. Silahları böyle değildi gibi geliyor. Ama bilemedim. Ee, bunun dışında acaba takım skinleri falan fişman başka bu tarz şeyler geldi mi? Ee, bu yeni çünkü multiplayer paketinde böyle bir farklı bir kafalık var mesela. Bakın şurada göstereyim size onu da. Bu, bu tarz bir skin var mı acaba? Ranked Play mesela böyle kapşonlu mapşonlu. Bu da bayağı tatlı duruyor çünkü. Onun dışında Infected modu geldi arkadaşlar. Ranked Play sistemi geldi. Oyunu satın alan arkadaşları dört ve dört kapışıyorsunuz. Ee, kendi takım arkadaşlarınıza sıkmanız açık. Bu bayağı keyifli olabilir gibi de geliyor. Ee, Resurgence Quads, bununla ilgili videolarımız da gelir yüksek ihtimal. Ee, küçük map. Ee, yüksek ihtimal bizim bu oynadığımız biraz önceki map'in e, daha az kişiyle, elli iki kişiyle oynanan hali. Bu Infected nasıl bir şey? Zombi oluyorsunuz sanırım. Bu da bir garip olabilir. Ee, bakalım. Macera başlıyor yavaştan. Call of Duty sezon iki. Herkese hayırlı olsun. Kendinize iyi bakın bakalım arkadaşlar. Hayırlı geceler, hayırlı. Kendinize iyi bakın. İzleyen arkadaşlara saat kaç bilmiyoruz ama ben geç paylaştığım için kafa eridi. Öpüldünüz arkadaşlar. Kendinize iyi bakın.